Birinci dokunulmazlık oyununu Batuhan Karacakaya aldı ve potaya Merve Aydın'ı gönderdi. Bugün yayınlanan fragmanda Nefise röportajında Merve abla ile bir anlaşma yaptık. Oyunu 2-2 yapalım, sonrasında sen kazanırsın Nefise dedi. Ama elimize yüzümüze bulaştırdık dedi. Merve istatistikte performanstan potaya düşmemek için Nefise ile anlaşma yapmış. Nefise bilerek oyun kaybetmiş. Bunu anlayan Atakan ise röportajında Altın Ahududu önünü en iyi oyuncu Merve Aydın ve Nefise'ye veriyorum dedi. Seda ise Nefise sadece Merve ablasına oyun verdiğini düşündü. Ama Merve Aydın'ın istatistikte bana çok yakın olduğu için o sayıları istediğini düşünmedi. Potaya girdiği için ve herkes tarafından dışlanan Merve eğer diz çöktüğümü görmek istiyorlarsa camiye gelsinler dedi. Hiçbir zaman diz çökmeyeceğim dedi. Haftanın ikinci bireysel dokunulmazlık oyunu yine havuza kurulu parkur. Bu oyunda yarışmacılar dokunulmazlığı alıp eleme potasına gitmemek için ellerinden gelen mücadeleleri verecekler. Bu akşam oynanacak dokunulmazlıkla dünkü oyunda sahaya alamayan Ogeday ya da Atakan bu ikiliden bir tanesi dokunulmazlığı alacak. Sizce dokunulmazlığı alan kim olur? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin.